Arkadaşlar ben Mustafa, bugün sizlerle birlikte Dom Spira yani e, roket oyununa kaldığımız yerden gidiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi bugün sizlerle birlikte roket oyunu oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Like ve abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi şuradan gidelim bir bu mala. Salak mal. İlk önce ben ineyim ha. Şimdi patlatın lan burayı, patlatın. Acımayacağım size ben. Sen bir lan öl. Sizi sizi. Adamlar başka bir isim bulamıyor diye sizi sizi yapıyorlar. Salak şuna bak. Hoppala. Sen bana karışıyorsun. Ama şimdi yandın sen. Gel lan buraya. Adam benim ağzıma ağzıma vurdu. Ha, canı birmiş. Geliyorum oğlum Serge. Ben ne biçim bot? Korumayı bilmiyorum. Hadi bakalım. Şöyle alttan patlatacağım. Alttan patlatınca daha iyi oluyor. Çünkü daha da daha da çekiyorlar. Hadi bakalım buradan patlattık mı? Bir buraya vuralım. Hadi bakalım. Orası patladı. Benim kulemi kim patlatıyor? Hangi sapık patlatıyor? Şurada vurduk. Ben sizin direkt temellerinizi çöktürdüm. Allah Allahu Ekber. Şimdi burası tam patlamadı diye biz buraya vuralım. Şimdi şuraya bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Videoya çok hızlı başladım. Vay piçler benim şeyimi patlatıyorlar. Bu patlamış mı? Allah Allah Allah, ben çökerttim ha. Ha benim sayemde oldu her şey. Şerefsizler. Sizi şerefsizler. Burayı bam. Anında gitti. Anında gitti. Sarıya bay bay diyoruz. Ve benim sayemde oldu. Hadi gidelim. Şimdi yüz dokuz blok kırdım. Diğer sarıya gidelim. Diğer sarı geberecek kesin. Diğer sarı, diğer şuradaki sarıyı geberttim. Şimdi sıra sizde. Benden korkun. En önemli kule, kule buymuş. Şimdi alttan çökerteceğim. Alttan daha iyi. Daha iyi çöküyorlar. O yüzden şimdi alta gittim mi tamam. Burası alt. Mikrocinler var. Asit falan var. Patlayacak her yer.
Bay bay sarı. Aşağıdan şimdi sarıya buradan bir tane vuruyoruz. Bay bay diyoruz. Bu kuleyi de çökerttikten sonra en çok kill ben yapıyorum. Allah Allah. Düşmeyelim, bu bize yeter. Sarı gidiyor. Sarıya bay bay diyoruz. Sarı git. Şimdi mal. Yine mi geldi bu? Ya salak mı bu ya? Vallahi. Sarı gidiyor ne oğlum? Gidiyor ne bok şu. Geliyorum oğlum. Çakal. Ben sizi yine de bitiririm giderim. Hoppala. Şuraya bastım bir saniye, ben burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şu anda sarı bizim mekanda dolaşıyor. Salak şana. Şu anda bizim alt mavi kulede. Mal. Şu anda bunu sarı geliyorum. Geliyorum. Vay çakal. Bizim kuleye girsin sen ha. Kesin o S C S C'dir ha. Değilse ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi senin ben ağzına sıçayım. Gel lan buraya piç. Vay çakal. Şimdi aa, öldürdüm öldürdüm arkadaşlar. Şimdi bunu öldürdükten sonra ben arkadaşlar uçuyoruz gidiyoruz. Bam sikim. Gebertin lan bu sarıyı. Geber geber pislik. Çakal. Öleceksin. Arkadaşlar birinci kim oldu? Biz olduk. Mavi takım olarak ben bütün kuralları çökerttim. Orada ismim çıktı. Hadi şova girelim. Bakalım neler var. Hiçbir boku yok. Of. Yerden bir kazandık var ya. Efsaneydim ben. Böyle hep oynasam var ya arkadaşlar. Ben çökertirim bütün kuleleri. Sadece diyerek çökertirim. Klasik. Yine Battle modu oynayalım. Battle modda ben çok iyiyim. Türkçe ananı. İptal bu ne ya? İşte arkadaşlar yine başladım. Tam girip şu anda blülere dalıyoruz. Yani mavi. Hadi başlayalım. Şu anda geliyorum oğlum. Siz bittiniz oğlum. Bittiniz lan. Sizin ben kafanızı kıracağım. Siz bekleyin bana. Ben şöylesine ben en alttan bir yıkıyorum. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Sizin için her şeyi yapıyorum. Hmm, şimdi şuradan patlatalım. Burası sıkalım. Şimdi oradan sıktığımız için hadi şuraya bam diye vereyim. Buraya verelim. Bam diye. İki dakikada çöker. Lan çakallar bizim kuleyi patlatıyorlar. Aa, yeşil kankam da burada. Hoş geldin kanka. Gel burayı bir çökertelim biz de sen. Şimdi at bombayı buraya. Tamam arkadaşlar, biz buna bay bay diyoruz. Salak gibi İşte çökerttik. Şu kaldı, şunu da geberttik. Ölmüyorlar bu. Ha? Tamam. Bunun yüzünden mi? Arkadaşlar şu anda ben bir şok olayındayım. Bu nasıl çöktü? Resmen direkt temellerini çökerttim. Demek ki tam çökertmeliyim arkadaşlar. Tamam. Hmm, tamam. İyi iyi. Oradan çökertiyorlar. Ben sonra bu videodan sonra hadi şurada vuralım. Bir tane vura vuralım. Bugün iki video çektim arkadaşlar. İki video. Tamam. Şimdi şura. Lan ben green green sen. Bu mal da beni blue sanıyor. Hadi bye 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 bye. Bye bye. Senin ben ağzına sıçayım. Şimdi, şimdi diğer blue'ya gidiyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Sana dolaşıyorum. Şimdi bir tane vuralım. Bunu da çökertsek var ya, birinci oluruz arkadaşlar. Birinci. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şaka şaka yaptım. Şu anda öldüm. Vay be, ne güzel oynuyorum. Şimdi ben buradan bir gitsem var ya. Hadi bakalım. Bam biri. Uy. Hadi bakalım. Hadi be Mustafa. Hadi. Da. Hadi bakalım. Ben buradan çökerteceğim. Son bu direk kaldı. Ve sonrasında maviye bay bay diyoruz. Gebertin bunu. Gebertin. <laughs> Allahu Ekber. Lan bu niye çöktü? Neden çökmedi? Şimdi diğer taraftan patlatmaya hazırız. Buradan da patlatacağız kesinlikle. Çöker belki. Lan biriniz gitsin şu maviye dalsın, ben kılıçla dalamıyorum ben kılıcımı zayıflatayım. Hadi aferin adamlarım. Dalın bu maviye. Tam geber mavi. Pislik. Önceden biz maviydik. Şimdi siz mavisiniz. He, Allah. Ben nasıl buraya girdim? Maviye bay bay diyoruz ve bir sürü mavi var ortalıkta. Birisi bizim alt kulede. Alt kulemizde ne yapıyor bunlar? He? Sapıklar. Sapıklar vallahi billahi. Geliyorum oğlum, ben sizi yem ham yapmaya geliyorum.
Bam. Koslar veme. Şimdi başka nerede var mavi? Arkadaşlar e, biz bunu da kazandık. Gizemli on. yüz ismim çıktı. Vay be. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Video like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.